Söyleyebilir miyim hocam?
Fincan neydi?
Söyle.
Ay, Fincan hocam değil mi? Haram aylarda yapılan savaşlar.
Bana söyleyeceksin. Tamam. Tamam, söyle.
Allah'ın tek ve eşsiz olduğunu inanma ve ona hiçbir şey hiçbir şeye ortak koşmadan ibadetleri yalnızca Allah'a sallallahu aleyhi ve sellem
Hocam.
Zaten.
yapmaydı. Tevhid.
Tamam. Yusuf.
Benim Cahiliye, Arap tarihinde İslam'ın doğuşundan önceki döneme denir.
Aferin.
Siyer şimdi Hazreti Muhammed'in hayatını anlatan
Tamam yok.
Başka ne vardı kelimeler?
kitaplara söylenir.
Söyle lan siyer.
E, ona şey de katabiliriz. E, savaşları ve e, başından geçen şeylere e, yönleri inceleyen ilim dalıdır.
Başka hangi kelimeler vardı öğretmenim?
Var mı başka?
Başka hangi kelimeler vardı?
E, şey vardı. Hanif, şirk, cahiliye, bedevi, hadar, doğru, nedve, haram ve fincan.
Bir, biraz yavaş söyleyseniz hocam. Ben söyleyebilir
Şirk.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
miyim Hanifi?
Söyle.
Hazreti İbrahim'in dinini devam ettiren ve tevhid inancına mensup kişilerdir.
Tamam. Sen?
Aferin.
Tamam. Sıkıntı değil.
Başka ne kelime vardı?
E, Darun Nedve, Haram ve Fican.
Hocam. Hocam.
Darun Nedve. Söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
Hocam bir şey.
Mekke'de Kureyş müşriklerin toplantı yaptıkları yer.
Evet.
Başka ne vardı?
Bitti.
Bitti.
Tamam.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Şimdi hazır pek e, kitapları açın arkadaşlar.
Kitaplar.
Kitapları açalım.
Sayfa kaç?
Burada Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şey on dördüncü sayfa.
Sayfa kaç hocam?
Evet.
Hayatını niçin öğren?
Evet hocam.
Açtınız mı kitapları arkadaşlar?
Evet hocam.
Tamam.
Söyleyebilir miyim hocam?
Ee, şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenme şeyi. Ee, Peygamber Efendimiz bildiğiniz gibi doğumdan ölümüne kadar bazı iyilikler yapmıştı. Ee, bazı e, nasıl desem ki şeyler yapmıştı. E, bir, e, savaşlar da yapmıştı. E, Peygamber Efendimizin hayatını neden öğrenmeliyiz? E, şu an Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı e, hani doğruluk bilmezdik, adaletsizlik bilmezdik, e, hakkı gözetmede işte e, danışmaya önem vermezdik.
Evet.
Diğer
Adaletsizliği zaten biliyoruz.
neden? Parmak kaldırmadan niye konuşuyorsun?
Adaletsizlik. Özür dilerim.
E, ve diğer adı da istişare. Evet, okumak isteyen
Söyleyebilir miyim hocam?
Ben okuyabilir
bir
Okuyabilir miyim?
miyim?
dakika Yusuf sen söyle.
Hocam Peygamber Efendimizin hayatını niçin öğrenmeliyiz? Söyleyeyim hemen.
Söyle.
Hocam Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve doğru yaşamak için bir rehberdir. Peygamberimizin hayatı öğrenerek örnek davranışları İslam dininin uygulayışı hakkında bilgi sahibi oluruz hocam.
Evet doğru. Ee, şurada düşünelim var.
Okuyabilir miyim?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı hakkında bilgi edinmek hayatımıza ne gibi katkılar sağlar?
Söyledi arkadaşım.
Tamam.
Da söyledi ya şimdi.
Tamam. Yine
Okuyabilir miyim?
Okuyabilir miyim?
söyle. Ee, oku.
Ee, Peygamberler Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzü insanları doğru yola iletmek.